Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Köklü sayılarla ilgili bir soru. Arkadaşlar hemen sorumuzu bir hatırlayalım. Kök içerisinde 1 artı 2022 çarpı kök içerisinde 1 artı diyerek giden ifadenin sonucunun ne olduğunu sizlere ne yapmışım? Sormuşum. Hemen sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz husus şu. Kıyı açıyorum şöyle. Bunu iki kare farkı olan kısımda vurguladığım kısım sizler için. Neydi? X çarpı Y durumunda olan bir ifadeyi biz iki kare farkına çevirebiliriz. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Örnek vereyim. 8 ile 10 çarpımını ben şu şekilde yazabilirim. Bu iki sayının aritmetik ortalaması 9 olacağı için 9 eksi 1 çarpı 9 artı 1 diye yazabilirim. Bu durumda da 9'un karesi eksi 1'in karesi ne olur? Olur buradaki ifade. Aynı şekilde biz de burada ilk önce arkadaşlar 2024 ve 2026'nın aritmetik ortalaması olan 2025 ile başlayalım. 2024 ile 2026'nın çarpımı nedir arkadaşlar? 2025'ten biri 1 eksik, biri de 2025'ten 1 fazla. Dolayısıyla bu ifade nedir? 2025'in karesi eksi 1'dir. Peki biz o kısımdaki köklü kısmı 1 ile toplayacak olursak ifademiz şu şekilde dönüşmüş olur. 1 artı 2022 kök içerisinde 1 artı 2023 çarpı gene kök içerisinde 1 artı 2025'in karesi eksi 1'e dönüşür. Şimdi burada artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Peki şu köklü kısmın sonucu da ne oldu? 2025 oldu. Peki 2025 diye madem o da dışarı çıktı, son halimizi bir yazalım. Kök içerisinde 1 artı 2023 çarpı 2025 oldu. Peki arkadaşlar, bu sefer şu kısma dikkat edelim. 2023 ile 2025'in çarpımını ben aritmetik ortalamaları 2024 olacağı için 2024 eksi 1 çarpı 2024 artı 1 diye yazabilirim. Bu durumda da bu kardeşimiz 2024'ün karesi eksi 1 olacaktır. Peki o ifadeyi de biz yerine yazacak olursak bu durumda 1 artı 2022 çarpı burası ne oldu arkadaşlar? 1 artı 2024'ün karesi eksi 1 oldu. Burada da yine artı 1 ile eksi 1 gitti. 2024'ün karesi kaldı ve o da dışarıya 2024 diyerek çıktı arkadaşlar. Son durum 2022 ile 2024'ün çarpımı oldu.
Peki buradaki 2022 ile 2024'ün çarpımını nasıl yazabilirim arkadaşlar? 2023 bunların aritmetik ortalaması. O zaman bir tanesi 2023'ten 1 eksik, bir tanesi 2023'ten 1 fazla. Yani bu adamı da ben 2023'ün karesi eksi 1 diye yazabilirim. Yazacak olursam bu durum neye getirir bize? 1 artı 2023'ün karesi eksi 1 ve burada da artı 1 ile eksi 1 gitti. Geriye kalan 2023'ün karesi ve bu kardeşim de ne yaptı? 2023. Umarım 2023 hepiniz için güzel olacak. Tabii bu kanalla birlikte. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, keyifle kalın arkadaşlar.